Merhaba, BThaber Platform Bilgi ve Doküman Yönetimi etkinliğimizde yanımızda Başbakanlık Strateji Geliştirme Daire Başkanı Sayın Melik Özsöz var. Kendisiyle platformumuz hakkında biraz sohbet edeceğiz. Melik Bey, öncelikle hoş geldiniz. Çok keyifli bir sunum dinledik sizden sabah. Neler anlattığınızı biraz da izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Kamu tarafında elektronik bilgi ve belge yönetimi konusunda yapılan çalışmalar hakkında genel bir bilgi aktarmaya çalıştım. Biraz yaşanan temel aksaklıklar, çözüm önerileri, katılımcılardan sorular da geldi. Onları cevaplamaya çalıştık. Burada tabii kamu özel sektör diye ayırmıyorum. Çünkü bu konuda herkesin birbirine ihtiyacı var. Çözümü birlikte üreteceğiz. O yüzden mümkün olduğunca bilgiyi paylaşma yönünde bir sunum yapmaya çalıştık.
Peki sizin de sunumunuzda belirttiğiniz üzere aslında kamu birazcık böyle bu konularda biraz tutucu, kağıdın var olmasıyla ilgili bir tutuculuk var o tarafta gördüğümüz kadarıyla. Bunları nasıl kırabiliriz? Kırmak gerekiyor mu acaba sizin gözünüzden?
Şimdi orada ciddi bir proje başlamadan önce ciddi kampanyalar yürütmeniz gerekiyor. Farkındalığı ve kabullenmeyi, kültür değişimini insanlara kabul ettirmek için ciddi çalışmalar gerekiyor. Biz her projemizden önce en az 1-1,5 yıl bu tür kampanyalar yürütüyoruz. Sonrasında projemizi devreye alıyoruz. Belki biraz işi yavaşlatıyor ama daha sonra sağlam adımlarla ilerliyorsunuz. Eskiye nazaran bu tür dirençler ve negatif algılar çok daha az. Çünkü teknolojinin kullanım oranı gittikçe artıyor. Her yaşta insan artık mobil cihazlarla bir şeyler yapıyor. O açıdan eskiye göre daha şanslıyız. Zor günleri de yaşadık. Yani <laughs> bunun bir 10-15 sene öncesi de çok zor günler yaşamıştık. Evet.
Peki aslında tabii kamuda kağıdı yok saymak mümkün değil. Böyle bir talep kimsenin de olamaz ama ne kadar bir geçiş süreci bekliyorsunuz? Tamamen kağıdın yok olmasından bahsetmiyorum ama daha artı olarak sayısal dokümanların kullanılma sürecinin ne kadar bir sürede yayılmasını öngörüyorsunuz?
Şimdi orada kesin bir süre kestirmek çok zor. Fakat ben artık sürecin çok hızlı ilerlediği kanaatindeyim. Artı kağıdı %100 tabii ki kaldıramazsınız. Çünkü tarihi nitelikte belki yüzyıllarca zaman sonrasında taşımak istediğiniz kararlar ve bilgiler olabilir. Bunların kağıtta olması gerekir. Bu tür hassasiyetler var mutlaka. Ama şimdi çok kritik bir sınırdayız. Yani birkaç sene içinde artık bakanlarımız kararlara elektronik imza atıyor olabilirler diye hayal ediyorum. O tür altyapılar da hazır yani. Çünkü Bakanlar Kurulu Sekreteryası Başbakanlıkta yürütülüyor ve onlara sunulacak bu altyapıyı biz çoktan hazır ettik. Eğer kullanmayı Dilerlerse ülke adına 2-3 ay süren bazı kararname imzalama süreçleri çok daha kısa zamana inebilecek. Evet.
Peki çok teşekkür ederiz bu bilgiler için. Siz sürekli bizim etkinliklerimize katılıyorsunuz. BThaber platform genel olarak nasıl gidiyor? Onu da bir kısa özetlerseniz bitirelim hemen.
Ben buradaki etkileşim ve bilgi paylaşımından çok memnunum. Yakından da takip ediyorum. Ve sonrakileri de takip edeceğim. Teşekkür ediyorum organizasyona. Konular çok değişik sektörlerden insanları bir araya getiriyor. O açıdan da memnunum içerikten.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.